Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Tuğba Aktaş, İngilizce öğretmeniyim. Öğrencilerimle birlikte toplumsal farkındalıklar yapmaya çalışıyoruz. Onların o güzel yürekleri sayesinde her geçen gün yaptığımız bu iyilikler adına, topluma farkındalık oluşturma adına projelerimiz, amaçlarımız, hedeflerimiz, hayallerimiz her geçen gün daha da artıyor. İnşallah zamanla daha da çok dokunuşlar yapabileceğiz.
S M A hastalığı nedir? Bilmeyenler için bura- burada biraz kısaca bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Ben Tusem'in teyzesiyim. Tusem S M A tip bir ölümcül kas hastalığı. Kas ilerlemiyor çocuklarda. Bunun için de burada tedavisi yok. Yurt dışında tedavisi oluyor ve bu ilaca ailenin ulaşması çok imkansız. Çünkü çok fazla bir meblağ. Tek başına yapabileceği bir şey değil. Onun için böyle yardımlar yapıyoruz. Sağ olsun Tuğba hocam da buna bize destek verdi.
Bunun tedavisi ya da erken teşhisi var mı?
Evet, mesela Tusem otuz beş günlükken tanı aldı. Topuk kanından belli oldu. Erken tanı olduğu için bizim için çok önemli. Çok fazla kas kaybı olmadan ilacına ulaştırabilirsek bebeğimiz hiçbir zarar görmeden, hiç kas kaybı yaşamadan yaşayabilecek.
Yeterli destek sağlandı mı peki burada?
Biz şu anda yüzde iki olduk. Tusem'in yüzde iki oldu. Diğer bebeklerimiz de aynı şekilde. Öykü bebeğimiz var, Güneş bebeğimiz var, Masal bebeğimiz var. Onların da kampanyaları devam ediyor şu anda. Tuğba hocamız çok güzel bir etkinlik yaptı. Dört bebeğimiz için de yaptı. Çocukların bu ilaca ulaşması gerekiyor ki çok kas kaybı yaşamasınlar. Bir an önce ilacı alsınlar. Kas kaybı yaşamadan hayatlarına devam etsinler. Mücadelemiz bu yönde hep.
Peki destek olmak isteyen olursa sizlere nasıl ulaşacaklar?
Instagram'da I B A N'ları var. Hepsinin ayrı ayrı Instagram sayfaları var. Orada I B A N'ları da yazılı. Valilik izinli hepsi. O yüzden desteklerinizi esirgemezseniz çok seviniriz.
Öncelikle herkese teşekkür ederim. Tuğsen bebeğe ve bütün S M A hastası olan bebeklere destek sağladığınız için. Ben de şöyle yardımcı oldum S M A hastası olan bebeklere. Ben sitede yaşıyorum. Sitede bazı kişiler var, işte komşumdur, akrabamdır falan. Onları gezip dolaştım. İşte Tuğsen bebek dedim, Güneş bebek dedim. Anlattım. Onlar da bana yardımcı oldular. Çok ama çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.